Herkese merhabalar diyoruz ve bugün sizlerle birlikte geçiş ve bağlantı ifadeleri konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Çok kolay, çok leziz bir konu. Tonguç Akademi'de Nisan programında canlı bir şekilde geçiş ve bağlantı ifadeleri konusunu öğreneceğiz. Ardından da bununla alakalı çok güzel sorular çözeceğiz. Canlı yayınımızda kimler var? Ahmet Kaya burada, Ensar e, Sayıoğlu burada, Ela Duru Çelik burada. Gerçekten tüm çalışkan beşler buradalar. Ahsen Barulay, e, Ensar Sayıoğlu, H K Design, wow, değişik isimler. Emine Daşdemir, herkes çıldırmış durumda. Çok güzel bir şekilde başlayacağız ve dersimizin sonrasında arkadaşlar canlı testimiz olacak. Sizlerle beraber canlı test çözeceğiz. Hatta sorularımız burada, ben göstermeyeyim soruları şöyle hop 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 soruları göstermeyeyim. Canlı testimiz olacak Tonguç Plus'ta, tonguç akademi nokta com'da. Sonrasında da mükemmel bir şekilde konuyu öğreneceğiz. Zaten dünyanın en kolay konusu seçildi. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin. Ardından da videomuz, canlı yayınımız mükemmel bir şekilde başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi geçiş ve bağlantı ifadeleri deyince aklımıza böyle ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, ne var gibi ifadeler gelecek. Bu ifadeler olumludan, bak bunlar olumlu olduğunu düşün. Tabii burada tam güzel çizememişiz. Şöyle çizeyim bak. Şimdi bu adam gülümsüyor. Aa, yaşasın, çok mutlu. Bu da çok mutlu. Bu da çok mutlu. Bu da çok mutlu. Yaşasın diyorlar. Ama deyince bir anda üzüntü oluyor. Fakat deyince bir anda üzüntü oluyor. Lakin deyince bir anda üzüntü oluyor. Ancak deyince bir anda üzüntü oluyor. Ne var ki deyince bir anda üzüntü oluyor. Veya bunun tam tersi. Bak bunlar üzüntülü böyle <laughs> çok ağlayacak durumdalar. Ama deyince gülümsüyor. Hop gülümsedi. Halbuki oba. Oysa ki yaşasın. Fakat yaşasın. Ancak yaşasın. Dolayısıyla arkadaşlar eksiyi artı yapıyor. Artıyı da eksi yapıyor bu e, düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Çünkü mesela örnek veriyorum. Şurada örnekler yazayım mesela şuradan. Duygu Durmuşoğlu çok çalışkandır ama bazen hata yapabiliyor. Ya da Tuğba dedenin yarın sınavı var. Fak ancak çok iyi çalıştı gibi. Anladınız mı demek istediğimi? Böylece önce olumsuz bir şeyden olumlu bir şey geçiyor. Bak şimdi olumsuzlardan başlayalım mesela. Diyelim ki Kıvanç Ocak çok fazla oyun oynuyor. Yalnız derslerinde de başarılı dediğimiz zaman burada olumsuzdan olumluya geçmemiz gerekiyor. İşte bu tarz ifadelere geçiş bağlantı ifadeleri diyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı beşinci sınıf Dinamo Soru Bankamızda çok güzel sorular var. Buradan sizlere sorular, ödevler de vereceğiz. Hatta burada şöyle açayım onu, nerede? Sözcükte anlam kısmındaydı. Bakalım ha. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Ne var ki? Belki yüzünden ama ancak üstelik gibi ifadeleri çok güzel öğreneceğiz. Çok kolay bir konu. Soru Bankası'ndan sorularınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Demek ki bunlar yani ama, halbuki, oysa, fakat, yalnız, ancak, ne var ki gibi ifadeler olumsuzu olumluya çeviriyor. Olumluyu ise olumsuza çeviriyor. Mesela örnek veriyorum. Rabia İlhan çok zekidir. Yalnız hiç ders çalışmıyor deyince artıdan eksiye geçmiş oluyor. Şimdi çok çalıştı ama başarılı olamadı bak. Çok çalıştı artı, başarılı olamadı eksi oluyor. Zeki bir insandır. Ancak dikkatli değildir bak. Zeki bir insandır artı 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 gidiyor. Dikkatli değildir eksi oluyor.
Paramız azalmıştı. Eksi, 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 eksi. Ama veyahut da ne diyelim mesela? Lakin moralimiz yerindeydi. Bak paramız azalmıştı. Eyvahlar olsun ama moralimiz yerindeydi diyoruz. Demek ki bu ifadeler artıyı eksiye, eksiyi artıya çeviriyor. Bunu bileceğiz. Şimdi destekleyici ve açıklayıcı ifadeler var. Üstelik, başka bir deyişle, ayrıca, özellikle, mesela, yani, hatta, örneğin gibi ifadeler ise düşüncenin yönünü değiştirmiyor. Bunlar destekliyor veya açıklıyor. Mesela bunlar anlatılanların daha iyi anlaşılması ve daha önce bahsedilen düşüncenin desteklenmesi için kullanılıyor. Dinlemek çok güzeldir. Özellikle yoğun çalışanlar bunu daha iyi bilir diyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu arada canlı yayınımıza kimler geldiğini bir tekrar görüyoruz. Lütfen beğeni butonuna basın arkadaşlar. Birazdan da sizlerle birlikte, yani kimlerle birlikte? Yusuf Doğan'la, Engin Gür'le, Esra Okan'la, Müge Beril Korkmaz'la, hep beraber Burhan Avcı'yla canlı testimizi çözeceğiz. Sakın sakın tonguç akademi nokta com'da canlı testimiz için hazırlıklarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dinlenmek güzeldir, çok güzeldir. Özellikle yoğun çalışanlar bunu daha iyi bilir dedi. Tamam. Burada ama fakat gibi durum olmadı yani. Yılın ilk ayında, yani Ocak ayında doğmuşum. Ha. Bütün gün temizlik yapmış. Üstelik yemek bile yapmış. Wow. Köye gitmeyi, hatta orada yaşamayı düşünüyorum. Her gün işlerimi düzenli yapıyorum. Başka bir deyişle planlı çalışıyorum dediğimizde anlatanları daha iyi anlaşılmasını sağlamış oluyor. Bir de özetleyen ve sonuç bildiren ifadeler var. Kısacası, özetle, son olarak, sonucunda, böylece dediğimizde bunlar da özetliyor ve sonuç bildiriyor. Mesela yazıları veya konuşmaları bir sonuca bağlamak, kısacası düşünceleri özetlemek için kullanılıyor. Şiirlerinizle uyuyor, yazılarınızla uyanıyorum. Özetle kaleminizin esiriyim. Açıkçası kardeşinin üzerine gitmesini anlayamıyorum. Türkler üzüntüsünü, sevincini, cesaretini, kısacası tüm duygularını türkülerle anlatır. Türkler türkü, değil mi? Türk türkü yani. Bütün hazırlıklarımı hazırladım. Sonuç olarak projem sunuma hazır sayılır. Görüldüğü gibi teknolojinin yararı da vardır, zararı da diyor. Bu ifadelerde, yani şu gösterdiğimiz ifadelerde kısacası, özetle, son olarak, sonucunda, böylece gibi ifadelerde özetleyen ve sonuç bildiren ifadeler oluyor. Bir de genel ve özel durum bildiren ifadeler var. Hani İngilizce bilenleriniz varsa bilirler. Hani always, sometimes, never. Türkçe'de de bunlar daima, sık sık, genellikle, bazen, nadiren, asla gibi ifadeler ise genel ve özel durum bildiriyorlar. Yani bir işi hiç yapmıyorsanız asla diyorsunuz. Az yapıyorsanız nadiren. Mesela örnek veriyorum. E, Yiğit Emin e, nadiren ders çalışır. Örnek veriyorum. Veyahut da e, ne diyelim mesela e, Yunus Emre Çakıl bazen ders çalışır. Veyahut da e, Medine Azra Tosunoğlu daima ders çalışır dediğimizde yüzde yüz, yüzde doksan, yüzde yetmiş sıklık bildirmiş oluyoruz. Mesela anlatılanların hangi sıklıkla yapıldığını bildiriyor bunlar. Son günlerde herkes sık sık ellerini yıkıyor. Hmm. İnsan bazen yalnız kalmak ister. Her zaman değil, bazen yani. Sabah kahvaltılarına genellikle meyve suyu içerim. Hmm. Gözlüğümü sadece kitap okurken takıyorum. Yani kitap okumadan takamıyormuş. O zaman harika bir şekilde canlı testimize geçmeden önce sorular çözmeye hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi sorumuz gelecek. Sorumuzu bakalım kimler bilecek, hep beraber göreceğiz. Hop şikilop sorumuz geldi.
Burada cevap A ise elimizden, B ise kombiyi, C ise pazara gittim, ee, D ise emniyet şeridini ifadelerini yazmanızı istiyoruz. Şimdi bakalım cevabımızı ilk olarak kim bilecek, hep beraber görelim, hep beraber öğrenelim. Elimizden geleni yaparız. Ha pardon, soruyu bakalım. Aşağıdaki boşlukların hangisine ancak sözcüğü getirilemez diyor. Hmm. Bakalım cevabımızı ilk kim bilecek, hep beraber görelim bu arada. Ben de soruları yapmaya başlayayım. Elimizden geleni yaparız. Ancak, bak buraya yazıyorum ancak, fazlası için söz veremem. Bak elimizden geleni yaparız, artı, bunlar artı, ancak fazlası için söz veremem, eksi, bu oldu. Kombiyi açtık, artı, ancak ev güzel bir ısı, ev bir güzel ısındı. Wing. Bu da ısındı. Bak bu da artı. Yani artıdan sonra ancak diye bir artı diyemezsin. Bu olmadı. Pazara gittim, artı, ancak istediğim domatesleri bulamadım, eksi olmuş. Emniyet şeridini kullanmak yasak, eksi. Ancak bu kurala uymayanlar var, artı. Yani bak kurala uymuyorlar. Tam bir dangozlar. Dolayısıyla burada eksiye artıya, burada artıya eksiye, burada artıya eksiye bağladım ama burada artıya artıya ancak bağlayamaz. O yüzden hatalı olmuş oldum. Hemen başka bir soruya geçiyoruz. Cevabımız A ise bir, B ise iki, C ise üç, D ise dört yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. Ee, hangisi düşüncenin yönü değişmiştir diyor. Ee, hmm. Hmm, bakalım. Evet, bakalım bunun cevabını kim bilecek, hep beraber görelim. İlk bilen arkadaş, az önceki soruyu ilk bilen arkadaşımıza söyleyelim. Bu soruyu kim bilmişti ilk başta? Onu kim bildiğini kaçırmış olmayalım. Bu az önce ilk bilen arkadaşımızın ismini yazmayı unuttuk. Özür diliyorum gerçekten. Cevabı ilk defa B diyen arkadaşımız kimdi? Zeynep Sözen'di. Zeynep Sözen'in adını yazıyoruz. Gerçekten Zeynep'i tebrik ediyoruz ve kendisine iftarda bir adet hurma hediye ediyoruz. Gerçekten Zeynep'ciğim bu hurmayı afiyetle yiyebilirsin diyoruz. Hemen adresini yollarsa Zeynep bize hurmayı kargoyla yollayalım. Şaka şaka. Bir tane zeytin de olur değil mi Zeynep'ciğim? Geldik buraya. Şimdi yalnız sözcüğü yukarıdaki cümlelerin hangisi düşüncenin yönünü değiştirmiştir diyor. Yani böyle giderken hop bu tarafa gidecek. Artı iken eksiye, eksi iken artıya gidecek. Yaşlı adam yıllardır yalnız yaşıyor. Yalnız yaşıyor derken burada düşüncenin yönünü değiştirmemiş. Maç yaparız. Yalnız kurallara uymak şartıyla. Ha bak, maç yaparız. Yalnız kurallara uymak şartıyla diyor yani. Maç yaparız artı. Fakat kurallara uymazsan külahları değişiriz diyor. Bak burada düşüncenin yönü değişti. Bizi yalnız sen anlarsın. Burada da bizi sadece sen anlarsın diyor. Burada da düşüncenin yönü değişmedi. Yalnız sizin orada bulunmaz güzel yemekler. Sadece sizin orada bulunmaz güzel yemekler diyor. Dolayısıyla dört üç olmaz. Cevabımız Bursa seçeneği. Bursa seçeneğini bilen arkadaşımız da Süreyya Noman isimli öğrencimiz. Tebrik ediyoruz Süreyya'yı ve kendisine bir adet Süreyya mı Süreyya mı? Bence Süreyya. Yani Süreyya. O yüzden ben e, burada Süreyya yazsa da Süreyya yaptım. Tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar mutlaka Zoru Bankası'ndan ve Dinamo'dan bu konuyla alakalı ödevlerimizi çözmenizi istiyorum. Ama şimdi ne yapıyoruz? Hep beraber Tonguç Akademi nokta com'a gidiyoruz. Ve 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 canlı testimi çözüyoruz. Herkes şimdi Tonguç Akademi nokta com'a gitsin. Hep beraber geldik Tonguç Akademi nokta com'a. Com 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 Tonguç Akademi nokta com. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersimizi yaptık. Zaten çok kolay, çok lokum bir dersti.
Türkçe'ye tıklayalım şöyle. Türkçe'ye tıkladıktan sonra, Türkçe'ye tıkladıktan sonra ne görüyoruz ki? Aa, burada anlam bilgisine tıklıyoruz. Anlam bilgisine. Anlam bilgisine tıkladığımızda Türkçe'de beraber çalışmaya başlaya kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada mutlaka ücretsiz bir şekilde tonguç akademi nokta com'a üye olun ve sınıfınıza beşinci sınıf yapın. Burada sözcükte anlam kısmında olması lazım testimiz. Bakalım sözcükte anlam kısmında mı? Evet, canlı test diyor. Bak orada sağ altta galiba. Şurası, evet, o mu? Galiba. Hangisi? Tıklayın. Siz tıklayın, ben oradan yönlendireyim arkadaşları. Cümlede anlama mı koymuşlar yoksa? Nerede? Bakalım. Evet, burada galiba. Heh. Şurada ben göremiyorum. Evet, nerede? Konu öncesi değerlendirme testi. Evet, buraya tıklıyoruz cümlede anlamda. Teste başla diyoruz ve geldi. Cümlede anlamda konu öncesi değerlendirme testine tıkladık ve geldi. Şimdi ben soruları çözeceğim. İstanbul stüdyolarımıza geri dönelim, YouTube stüdyolarımıza. Sonrasında sizler de buradan çözün. Ardından da bilen arkadaşlarımızın ismini yazacağız arkadaşlar. Şöyle biraz da yaklaşalım, şöyle bakalım ne olacak. Oo, tonguç akademi nokta com. Şimdi düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler tablosu. Yani artı iken hop ama diyorduk ve eksiye geçiyordum. Ev güzeldi ama biraz havasızdı. Bak, ev güzeldi artı ama dedi biraz havasızdı eksi. Bu olmuş. Düşüncenin yönünü değiştiren ifade bulunmamaktadır diyor. Eser çok akıcı ancak sayfa sayısı az. Eser çok akıcı artı ancak sayfa sayısı az dedi eksi. Sözüme yüz verdi. Üstelik yazılı notumu da yükseltti. Burada düşüncenin yönü değişmedi ki. Okulu uzaktı. Eksi. Yalnız çok güzeldi. Artı. Dolayısıyla bunların hepsi düşüncenin yönünü değiştirdi ama üçüncüsü düşüncenin yönünü değiştirmedi. Hop çıkılop diğer soruya geçiyorum. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilemez demiş. Sabahtan beri neredeyse hiç durmadan kar yağıyordu. Yalnız yerler ıslak olduğu için hiç tutmuyordu. Bak, kar yağıyordu artı ama yerler hiç kar tutmuyordu eksi. Dolayısıyla düşüncenin yönünü değiştiren ifade bulacağız. Kar yağıyordu lakin yerler ıslak olduğu için hiç tutmuyordu. Kar yağıyordu ancak yerler ıslak olduğu için hiç tutmuyordu. Kar yağıyordu an, e, fakat yerler ıslak olduğu için hiç tutmuyor diyebiliriz. Ama üstelik olmuyor. Yani lakin, yalnız, ancak, fakat bunların hepsi düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerdi. Bakın burada. Lakin, yalnız, ancak, ne var ki, fakat, ama olumluyu olumsuza ya da olumsuzda olumluya çeviriyor. Dolayısıyla bunlar öyle ama burada üstelik öyle değildi. Devam ediyorum, diğer sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Hop, çıkılop yerine geçtik. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisi düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadedir diyor. Bakalım. Bu yapılar özenli, sağlam, değişmezdi. Ne var ki, yani ama, fakat, ne var ki geceleri bu yapıların uğultusu artardı. Bak, özenli, sağlam, değişmezdi diye artı söyledi. Sonra uğultusu artardı diye eksiye geçti. Bu belki de erkenden uyuyan, günlerine çabuk başlamanın getirdiği zorunlulukla ortadan çekilen insanlar yüzündendi. Hmm. Şimdi burada ne oldu? Burada da bir şey yok. Aşağıda kalsa kalsa bir iki açık kahve kalırdı. E burada da bir şey yok. O zaman kalsa kalsa yüzündendi ve belki de ifadeleri düşüncenin yönünü değiştirmedi.
Fakat, ama, ne var ki ifadesi durumu değiştirdi. O yüzden cevabımıza Ayhan diyoruz. Şimdi tekrar tonguç akademi nokta com'a dönelim. Tamam diyelim, değerlendirmiş olalım. Bakalım arkadaşlarımızdan çözenler var mı? Hemen e, çözen arkadaşlarımızı tebrik edelim. Ardından da isimlerini okuyalım bu arkadaşlarımızın. Şöyle bir e, kamerayı büyütelim. İlk birkaç kişi e, arkadaşımız ilk dörde girmişler şimdiden. Şöyle baktığımızda kimler çözüyorlar? Zehra Mina Eroğlu Ağrı Eleşkirt'ten. Wow. Hilal Güneş İstanbul Üsküdar'dan. Wow. Meryem Aydın Uzay'dan. Nereden olduğunu yazmamış. Hazel Naz Ateş'i tebrik ediyoruz. Gerçekten Hazel süpersin. Eylül Nil Polat'ı tebrik ediyoruz. Başka kimler var bakalım şöyle. Ee, Siraç Efe Temiz. Gerçekten süper bir şekilde arkadaşlarımız çözdüler. O zaman tekrar İstanbul stüdyolarımıza geri dönelim. Ve şöyle ben de büyüteyim burayı tekrar. Hop diyorum. Ve tonguç akademi nokta com'da testimizi çözdük. Dinamo soru bankamızdan ve Soru Bankası'ndan ödevlerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Kısa, leziz, kolay, basit bir konuydu. Güzelce işledik, bitirdik. Hadi bakalım görüşmek üzere.